Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pınar ben. Bu kanalda bol bol F1 konuşuyorum. Maalesef geçtiğimiz hafta sonu çok korkunç bir kaza izledik. Grosjean'ın aracı bir alev topuna dönüştü. Çok şükür ki aracın içinden sapasağlam çıkabildi. Bunun da en büyük sebeplerinden biri aslında F1'in ilerlemiş teknolojileriydi. Bunlardan bir tanesi olan Halo'dan bahsetmek istedim bugün. Ve bunun yanında F1'de bu hafta neler oldu biraz da onları konuştum. Ve bunun için de kanala aslında bir de konuk davet ettim. F1'in teknik tarafıyla da çok alakadar olan aslında bir uzman diyebileceğim kişi, aynı zamanda da otomobil sektöründe de profesyonel olarak çalışan bir isim Berk Sarıoğlu'yla bugün beraber olacağız.
Hoş geldin Berk abi. İlk defa kanala bu şekilde bir konuk alıyorum. Kabul ettiğin için de çok teşekkür ederim. Önceden bahsettiğim gibi bugün biraz Halo'dan, geçen hafta yarışta olanlardan ve belki bu haftaki olayları biraz konuşalım istiyorum. Nasılsın öncelikle onu sorayım.
Çok teşekkür ediyorum. Rica ederim bu arada. <laughs> Benim için çok büyük keyif oluyor bu tip şeyler. Hep yer almak istiyorum bu tip projelerin içerisinde. Özellikle senin kanalın çok keyifli. Eline sağlık her şeyden önce. Ve de ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Beni davet ettiğin için ilk konuk olmaktan da büyük gurur duydum. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol.
Çok sevindim. Şöyle aslında geçtiğimiz hafta hepimiz şok olduk herhalde. Ben yaklaşık 15 senedir F1 izliyorum. Evet, kazaları izledik. Çok maalesef ölüm de gördük. Pistte ağır yaralanmalar da gördük. Ama benim gördüğüm en ciddi kazaydı diyebilirim. Yani bu kadar anında alev alev yanan bir F1 arabası, hatta patlayan bir F1 arabası ilk defa gördüm. Senin hatırladığın bu tarz başka kaza var mıydı? Hani benim unuttuğum mu, yoksa gerçekten böyle F1'in en büyük kazasıydı diyebiliriz görsel anlamda.
Şöyle, ben 95'te bu sporu takip etmeye başladım. O günden beri de bütün yarışları canlı olarak izledim. Bir şekilde hayatımızı ona göre organize ediyoruz, düzenliyoruz falan. 95'ten beri benim de açıkçası gördüğüm en büyük kazaydı. Ama eski zamanlara gittiğimde, 94'lere, 93'lere gittiğimizde tabii buna benzer patlamalı, alevli, işte kötü sonuçlanan ya da işte kıl payı, near miss diyeceğimiz olaylarla yaşanan kazalar var. Ama benim canlı olarak izlediğim benim de en büyük kazaydı ve çok çok korktum. Ne olduğunu şaşırdım. Hatta yarışa bile konsantre olmakta çok zorlandım. Sonrasında da gece de bütün gece oturup işte bu güvenliklerle ilgili birçok şey okudum. Bu konularda ne yapılmış, ne yapılıyor, hepimiz herhalde öyle bir şeyler yaptık.
Evet.
Ne yapılmış, ne yapılıyor falan diye oturup araştırmalar yaptım.
Ama yüreğimiz ağzımıza geldi.
Play Spor'da da çok detaylı anlattınız zaten. Hem Elif abla hem sen bayağı detaylı bir şekilde aslında incelemiştiniz orada da. Ben de ciddi korktum yani zaten böyle şey gözümden yaş geldi yani dedim biri öldü hani Allah'tan öyle bir şey olmadı, sapasağlam çıktı hatta göreceğim bu hafta hastane fotoğraflarını gördük, hatta piste de geldi dün ve bugün. O yüzden sağlam ama şeye dönelim, hani Halo kurtardı aslında yani benim de okuduklarımdan gördüm Halo ve birçok güvenlik önlemi aslında ard arda ve çok mükemmel bir şekilde bir araya geldiği için Grosjean hayatta kaldı ve çok rahatlıkla arabadan çıkabildi.
Hı
Halo aslında kaza koruma sistemi olarak geçiyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani açılım olarak ürünün amacı tam da bunun için yapılmış bir ürün.
hı. Hı.
Ve aslında F1'de birçok konsept deneniyor. Sen hatırlarsın bu Aero Screen sanırım önce camlı bir şeyler denediler falan olmadı etmedi. 2016 yılında ilk defa da Halo'yu ya da Halo mu diyeyim, ben çok İngilizce mi okudum yok.
Halo. Halo.
Halo, Halo, Halo.
Hı hı.
Halo test ediliyor aslında 2016'da ve F1'e 2018 yılında giriş yapıyor. Sen bu dönemi nasıl yorumluyorsun aslında? Hani o testler nasıl oldu? Bilgin var mı bununla ilgili Berk abi?
Şöyle, ne yazık ki tabii Halo sistemine gelene kadar da aslında pek iyi sonuçlanmayan olaylar gördük. Jules Bianchi tabii ki de Formula 1'de en taze örneğimiz. 94'ten beri ilk hayat kaybetmeli, ölümlü bir kaza sonuçlandı. Jules Bianchi'nin kazası aslında birçok şeyi tetikledi. Ama Jules Bianchi'den önce ve sonra da Halo'yu diğer serilerde Halo'nun benzer sistemlerin denenmesine neden olacak kazalar olmuştu. Bir tanesi eski dünya şampiyonu John Surtees'in oğlu vefat etti. F4 ya da alt kategorilerden bir tanesiydi. Biri de IndyCar serisinde İngiliz Justin Wilson hayatını kaybetti. Başına kopan bir aracın lastiğinin çarpması nedeniyle. Bunlar bu üç kazada yaklaşık 1,5-2 yıl içerisinde gerçekleşti. İki tane farklı seride, bir tane de Formula 1'de. Dolayısıyla ortak bir görüş olarak single seater dediğimiz bu serilerde üstünü kapatmadan otomobilin pilotlara daha fazla güvenlik nasıl sağlayabiliriz aslında felsefesiyle yola çıkıldı. Ve üç tane farklı konsept geliştirildi. Ben de tesadüfen 2016 yılında Singapur Grand Prix'sine gittiğimde orada ilk Halo denemelerinden birine denk gelmiştim antrenmanlarda.
O da senin şansın olmuş.
O da evet ilginçti. Hatta röportajda Toto Wolff'a da sormuştum. O dönem işte Ferrari yöneticisi kimdi hatırlamıyorum 2016'da, ona da sormuştum. Konuşmuştuk epey.
Domenicali olabilir mi?
Domenicali'ydi herhalde.
Evet.
Domenicali'ye sormuştum. Konuşmuştuk epey Halo ile ilgili şeylerini. Hani Pilotların oldukça pozitif yorumları olduğunu söylemişlerdi. Görüşle ilgili sıkıntı var mı dediğimde şu cevabı vermişlerdi. Zaten hani pilot öyle bir konsantre oluyor ki gözünün önündeki o şeyi zaten bir yerden sonra görmemeye başlıyor. Dolayısıyla çok büyük bir sıkıntı yaşatmayacak deniyordu. Yaşatmıyormuş da zaten. İşin ilginci ben Halo'nun dayanıklı olduğunu biliyordum ama bu kadar dayanıklı olduğunu bilmiyordum. Şimdi Grosjean'ın kazasında kazanın da bir üç boyutlu görselini yapmışlar, hazırlamışlar. Bilmiyorum, izlemediyseniz mutlaka izleyin onu da. Bu hafta içi yayınlandı. Ya Perşembe ya dün ya da Çarşamba günü falan yayınlandı. Tam hatırlamıyorum. Ama orada evet çok net bir şekilde gösteriyor.
Çarşambaydı galiba, ben de hatırlıyorum.
Biz şimdi o gün fotoğraflardan gördüğümüz kadarıyla işte bariyerin üzerinde şöyle V şeklinde bir oyuk vardı. Bu oyuğa bakarak ve otomobilin hangi bölgesinde oraya geldiğine bakarak takla barı ve Halo'nun bariyeri delip geçtiğini yorumlamıştık. Gerçekten öyleymiş. Çünkü direkt olarak takla barıyla beraber takla barı o bariyere çarpıyor ve bariyeri içeri alıp komple Halo'nun üzerinden fırlatıyor bariyeri. Yani Halo olmasaydı,
Yoksa direkt kafaya geliyordu. Yani kaska geliyordu aslında.
evet, Halo olmasaydı direkt kaska gelecek bir sonuç olacaktı. Bu da tabii ki de yani çok tuhaf sonuçlara neden olacaktı. Pek iyi olmayacaktı sonucu. Tabii bariyerlerin hem de farklı noktaların bence otomobillerin de otomobilin ikiye bölünmesini ayrıca konuşuruz. Bu konunun üzerinde duracaklar gibi geliyor. Çünkü normalde hiçbirimiz, yani bizden çok daha uzun süredir F1 izleyenler de biz F1 otomobilin ikiye bölünebildiğini bilmiyorduk. Hatta pilotlar da biz F1 otomobilinin böyle parçalandığını hayatımızda ilk defa görüyoruz. Biz bu otomobil kullanan insanlarız falan dediler. Onlar bilmiyor, biz de zaten bilmiyorduk. Dolayısıyla otomobillerin de ikiye bölünmemesi üzerine bir bence çalışma. Halo ile ilgili belki biraz daha yani geliştirilebilir, çok iyi bir şekilde görevini yerine getirdi ama belki daha iyi bir şekilde daha da iyileştirilebilecek bir şekilde getirilebilir. Bir de bariyerlerin tabii ki de pist tasarımlarını mutlaka bence incelenecektir. Zaten incelemeye aldılar bu arada. Bu arada hani FIA'nın o Romain Grosjean'ın kazasını yaptığı yere o bariyerleri kaldırıp beton koymasını da ben çok geçici bir ama çok kötü bir çözümdü yani.
O daha da kötü olurdu.
Pek hoş bir çözüm değildi. Yani bu hafta sonu muhtemelen öyle mi yarışıyorlar bilmiyorum ama muhtemelen öyle yarışacaklar. O da çok başarılı bir çözüm olarak görünmedi. Aynı şey olsa bu sefer betona çarpacak otomobil, daha kötü şeyler olabilir. Oralara çok girmeyelim ama evet.
Konserve şeklinde bu sefer, yani o daha da kötü
Evet, o daha da kötü bir sonuç verir ama göreceğiz bakalım. Yani uzun vadede bu kazanın mutlaka getirileri olacaktır.
olacak. Aslında oraya değinelim o zaman biraz. Hani genelde şey konuşuluyordu ya, bu Halo ilk çıktığı zaman da çok fazla aslında pilotlardan bile şey gelmişti. Bu ne böyle Bu nedir gibilerinden ama aslında FIA veya F1 yönetimi hiçbir zaman bir şeyleri test etmeden çıkarmıyor. Yani Halo'da bunlardan bir tanesiydi. Yaklaşık 40-50 farklı kaza senaryosu denenmiş Halo çıkmadan önce. Ve bu kaza senaryoları üzerine aslında son haline getiriliyor. Ve yaklaşık 7 kiloluk da bir aslında ürün çıkıyor sonunda. Hatta ilk sanırım arabalara takıldığında da bayağı takımlar zar zor hani aerodinamiği nasıl yapacağız, işte çok bir anda ağır bir cisim geliyor aslında arabanın çok da direkt üst kısmına. Hani o kısımları sen benden çok daha iyi biliyorsun ama arabanın aldığı o hani ivme bir anda tamamen şekil değiştiriyor aslında. O yüzden de onları da çok zorladı. Yani takımlar da çok o dönem zorlandı diye hatırlıyorum. Ama bunların hepsi de belki işte birilerinin hayatını kurtarmak için yapılan çok fazla teste tabi tutulan işlemler oluyor sonucunda. Muhtemelen de şimdi dediğin gibi tekrar bu testleri başlatıp belki bir 3 sene sonra yepyeni bir şeyle karşılaşacağız arabalarda ya da pistte.
Evet. Şimdi Halo ilk çıktığı zaman ben de dahil olmak üzere birçoğumuz ya bunu biraz abarttılar galiba falan demiştik. Orada 7 kilo tabii çok kulağa fazla gelmeyebilir ama şöyle söyleyelim. F1 şöyle bir spor. Kullandıkları yarış botunun tabanını 2 milimetre alçaltıp oradan birkaç gram kazanmaya çalışıyorlar. Böyle bir ortamda 7 kilo geliyor otomobilin üzerine. 7 kilogramlık bir ağırlık geliyor ve bu ağırlık işin kötüsü kokpitin üzerine geliyor. Yani ağırlık merkezini yukarı taşıyacak bir şekilde geliyor. Şimdi F1 otomobillerine baktığımızda her şey olabildiğince alçak, işte pilot olabildiğince yere yakın, işte her şey olabildiğince yere yakın. Çünkü otomobil mümkün olduğunca ağırlık merkezini aşağı çekmek için yapılıyor.
Aşağı çekiyor. Hatta yatıyor pilot içeride.
Fren, balık, evet, pilot yatarak kullanıyor.
Bize oturuyor gibi geliyor ama yatıyor halbuki orada aslında neredeyse.
Yatıyor. Bayağı ayaklar düz böyle. Hatta dikkatli bir şekilde lastikler çıkarıldığı zaman fren balatalarına bakın. Balatalar hep aşağıda durur. Ağırlıklar hep aşağıda olsun diye.
Ağırlık.
Normal otomobillerdeki bir tepede durmaz, aşağıda durur. Yani o kadar her şeye dikkat eden bir yerde 7 kiloyu sen getirip kokpitin üzerine koyuyorsun. Burada en büyük problem ağırlık merkezinin ayarlanması konusunda oldu. En çok zorlandıkları nokta bu oldu. Bununla beraber tabii bütün aerodinamik, senin de söylediğin gibi bütün aerodinamik felsefesi değişti otomobillerin. Çünkü Halo eskiden hiç düşünülmeyen bir şey. Bir anda pilotun önünde böyle bir şey geldi. Halo'nun üzerine zaten spoiler eklemelerini görmeye başladık. Aslında Halo'yu da bir aerodinamik paketin içerisine zamanla koymaya başladılar takımlar ama en büyük tabii sıkıntı ağırlık olarak 7 kilonun o pilotun üzerindeki bir bölgeye yerleşmiş olması en çok o zorladı aslında takımları ve mühendisleri diyelim, tasarımcıları. Ama gördük ki bunların hiçbiri önemli değil.
Bunların hiçbir önemli değil. Önemli olan güvenlik ve bence çok abarttılar diye dediğimiz şey tam kıvamında imiş ve tam olması gerektiği gibi görevini yaptı.
Peki bunlar biraz şeyden kaynaklanıyor olabilir mi? Ben şey düşündüm yarıştan sonra. Biz genelde hep eski pilotları hatırlıyoruz. Hatta benden önce ben de çok hatırlamıyorum işte Hakkinen dönemlerini, daha da eskileri hani izleyemedim canlı canlı ama hep işte filmler çıkıyor, belgeseller var. Görüyoruz artık hani efsaneleri. Eskiden hep bir şey daha da ölümle burun buruna yarışıyorlarmış aslında. Çünkü bu güvenliklerin hiçbiri yokmuş özellikle Senna'dan da önce. O yani her yeni gelen şeyle sanki pilotlar da hani biz de pilotuz, biz de işte ölümle savaşıyoruz gibi bir nasıl söyleyeyim bir hissiyatla karşımıza çıkıyorlar. Biz de aslında taraftarlar ya da işte F1 komünitesi olarak aslında her seferinde işte yarışın özünü bozuyorlar gibi şikayetlerde bulunuyoruz. Hani bunlar acaba biraz algımızdan da mı kaynaklanıyor? Belki de yani pilotlar bile bunu söylüyordu. Ya da Verstappen hatta yarıştan sonra şey söylemiş, ben inanamadım. Hani ben yarış pilotu olsa, yarış takım patronu olsam bu kazayı gördükten sonra yarışmayacak pilotu kovardım demiş. Hani F1 gerçekten bu kadar sert bir yer yani olmalı mı? Bu kadar hayatı masaya koymalı bir yer olmalı mı? Ya da bu algı kırılması mı gerekiyor artık? Çünkü sonuçta bu hafta sonu Grosjean'e bir şey olsaydı hepimiz çok yıkılacaktık. Yani ki bu kaza bile kurtulmasına bile rağmen hepimiz çok etkilendik geçtiğimiz hafta sonu.
Şimdi Verstappen'in o sözünü söylediğin çok iyi oldu. Ben hafta içi bununla ilgili tweet attım. Biraz da sert bir dille bir tweet attım. Çünkü çok çocukça buldum bu sözünü, bu söylemini. Birazcık da şuna bağlıyorum bu söylemini. Grosjean'a bir şey olmadığı için kafa rahat olduğundan dolayı ya işte böyle böyle falan dedi. Grosjean'a bir şey olmuş olsaydı o lafı söyleyemezdi. Çünkü biz bu insanları pilot olarak görüyoruz ama bu insanların bir ailesi var. Grosjean'ın 3 tane çocuğu var, eşi var. O insanlar da bizim gibi bu yarışları izliyorlar ve
Ki Grosjean şey dedi aslında, ben üç çocuğumu düşünerek o arabadan çıktım dedi ki beni çok etkiledi mesela bu lafı.
çıktım dedi. Ne kadar insani bir aslında içgüdü ve hayatta kalma savaşı. Yani bunu ne yazık ki göz ardı ediyor birçok insan. Verstappen de bunlardan biri. Bunlar tabii zamanla olgunlaşarak aşacağımız şeyler. Verstappen'in de olgunlaşması lazım. Bu kafadan ayrılması lazım. Ama böyle bir olayda eskiden yani 70'li 80'li yıllarda, 60'lı yıllarda takım arkadaşları pist üzerinde öldükten sonra devam eden pilotlar vardı. Ama onlar öyle yaptılar diye öyle yapılabilecek, yapmak zorunda hiç kimse değil. Psikolojisi buna el vermeyen kişi kendi sağlığında, kendi güvenliğinde, diğer pilotların güvenliğinde tehlikeye atmaktansa ben yarışmıyorum diyorsa buna büyük saygı göstermelidir bence. Ve kimsenin buna çıkıp itiraz etme hakkı olmamalıdır. Ben hani Verstappen'in laflarına çok Kimsenin hiçbir şey söylememesine de çok açıkçası biraz bozuldum. Ama hani dediğin noktaya gelirsek güvenlik arttığı sürece işin tehlikesi uzaklaşıyor ve hani F1'in o yıllar önceki şeyinden biraz kopuyor mu? Teknolojiyi bu şekilde kullanıyoruz. Bu güzel bir şey. Pilotların pist üzerinde ölmeleri hiç hoş bir şey değil. Yani izleyenler için de hiç hoş değil. Takımlar ve diğer takım arkadaşları, diğer pilotlar için zaten korkunç bir kabus.
Korkunç.
Bence mümkün mertebe bu tip olaylardan ne kadar uzak durabileceksek, teknolojiyi bunun neresinde taşıyabileceksek bunların hepsi yapılmalı. Çünkü teknoloji niye var?
İnsan hayatını kolaylaştırmak için aslında ve
Teknolojiyi en kolaylaştırsın diye var. Birçok noktada güvenlik önlemlerini alalım diye var. Otomobil teknolojisinde de böyle, otomobil dünyasında da böyle. Yani birçok yeni teknoloji kullanılıyor otomobillerde. Niye? Daha az insan ölsün diye. Hatta bazı markalar işte şu yıla kadar benim otomobillerimde artık hiç kimse ölümlü kaza yapmasın diye demeçlerde bulunmaya başladılar. Bunlar yani şimdi 50'li yıllarda otomobil kullanan adama kaza yaptığı zaman ölüyordu, şimdi ölmüyor. Daha mı farklılaştı otomobil kullanmak?
kötü bir araba.
Farklılaşmadı. Sadece teknolojiyi insan hayatı için olumlu ve pozitif şekilde kullanmaktır bu. Bilimi ve teknolojiyi bu şekilde kullanmaktır. O yüzden bu tip düşüncelere de bence kapılmamak lazım. Teknoloji ilerlediği sürece de bu konulardaki çalışmalar devam edecektir, etmelidir de bana kalırsa. Hiçbir zaman bu risk ortadan kalkmaz. O yüzden bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Yani sporun ve pilotların nereden geldiğini hiçbir zaman unutmamamız lazım. Bunun için de bence biz hepimiz okuyoruz bazı şeyler ama biraz daha uzaktan Formula 1'i takip eden, motorsporunu takip edenler de birazcık sporun geçmişine baksınlar ve neler yaşandığına bir göz gezdirsinler derim.
Kesinlikle. Yani belki ben hep öyle düşünüyorum. Biraz hep kaskla gördüğümüz için ya da eğer çok detaylı bu sporu takip etmiyorsak pilotları çok fazla görmüyor aslında insanlar. Hep kask, yani podyumda bile izlemiyorsa o altındaki insanı pek göremiyoruz aslında. Yani çok tepki geldi. Ricciardo'nun açıklamalarına da çok tepki geldi ki Vettel de benzer açıklamaları yaptı. Biraz daha kibar, hani yaşı gereği o da artık bir baba olduğu için daha oturaklı yaptığı benzer açıklamaları. Tabii ki ben de o gün mesela yayını tekrar izlemek istedim. Yani ne oldu, niye araba patladı? Hepimiz merak içindeydik. Ama pilotların ne kadar bu konudan incindiğini ve o an ne kadar kötü bir psikolojide olduklarını da anlamak gerekiyor bence. Hani bazen konu sadece şov olmuyor. Özellikle Formula 1'i belki bu kadar sevmemizin sebebi de bir yandan çok insani bir tarafının da olması. Yani sadece araba ve içinde oturan bir robot değil, orada insanlar var ve gerçek hayatları var, duyguları var. Onu da çoğu zaman aslında yani geçen hafta nasıl evvelki işte Türkiye'de Hamilton arabadan çıkıp ağladığında bir şeyler hissettiysek bu hafta sonunda hani daha çok kötü bir olayla çok daha farklı duygular gördük aslında ama o duygu hep bir şekilde sporun içinde var. Ne kadar uzaktan şey gözükse de robotik ve çok disiplinli gözükseler de diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani bu zaten böyle bir spor. Yani birçok duyguyu aynı anda yaşatabilen bir spor. Birçok kişiye aynı dakikada farklı duyguları hissettirebilen bir spor. Zaten bunu hissedebiliyorsan gönülden bağlanabiliyorsun bir izleyici olarak birazcık. Yani o insani şeyi hiçbir zaman kaybetmemek lazım. İzleyici olarak da öyle. Dolayısıyla bu duyguları yaşatması da güzel aslında bize. Ben o yüzden insan tarafına çok dokunmaya çalışıyorum sporun. Hem konuştuğum konularda hem işte okuduğum, arkada belki görünüyordur bilmiyorum, kitaplarda. Hep pilot gözünden bir şeyleri incelemeye, işte pilotlar yarışırken neler hissediyorlardı, yani takım arkadaşını kaybetmek ne demekti, bunun üzerinden nasıl geldiler, bunu nasıl aştılar, bunları anlamaya çalışıyorum biraz. Öyle, kendim onları yerine koymaya çalışınca bazı şeyleri anlayabiliyorum ya da anladığımı zannediyorum, bilmiyorum. Ama en azından kafamda bir düşünce oluşuyor ve yorumluyorum bazı şeyleri de. Birazcık öyle bakmak lazım. Yani bu adamlar da insan yani sonuçta. Kask takıyor, tulumu giyiyor diye bunlar yenilmez, yutulmaz, ölmez adamlar değil. Kafaları bizden çok farklı çalışıyor. Yani orada Grosjean hayatıyla savaşırken alevlerin içinde, yani orada her turda geçtiğinde orada yanan otomobili gördüğün zaman o kendi işine devam edebiliyor olmak da çok kolay bir şey değil. Yani pilotların, ben birçok pilotun telsiz konuşmasını dinledim. Neler konuştuklarını, ne yaptıklarını. Hemen herkes şeyi soruyor, iyi mi? Grosjean iyi mi? İşte takım diyor ki henüz haberimiz yok, bilgi almadık, vereceğiz bilgiyi diye. Tekrar soruyorlar. Tekrar her geçişte tekrar tekrar soruyorlar.
Tekrar tekrar soruyorlar.
Çünkü biliyorlar ki bu 20 tane adam dünyanın çeşitli yerlerine gidiyor ama hep aynı yerdeler ve bu adamlar kendi birbirine sevse de sevmese de birbirine çok saygı duymak zorundalar. Çünkü 20 tane Formula 1 pilotu var dünyada. Bu sayı artmıyor, azalıyor. Yani 10 takım olduğu sürece 20 pilot olacak. Dolayısıyla kendi başına da gelebilir. Yarın öbür gün aynı şey de onlara da gelebilir. Dolayısıyla aynı hareketi onlardan da bekleyecekler. Bu tip içgüdüsel hareketlerle onlar da davranıyorlar. Biraz anlamaya çalışmak lazım bana kalırsa. Öyle diyorum ben.